Evet, merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle Skype kurmayı öğreteceğiz. Şimdi ilk önce Skype'ı ben daha önceden indirmiştim. Programlarda indirdim. Şimdi size nereden indirdiğimi göstereyim. Gezginlerden indirdim ben Skype'ı. Linki de zaten aşağı yazacağım. Şimdi nasıl kurulacağını gösteriyoruz. Skype'ın açılmasını bekliyoruz. Zaten kurulumu çok basit. Bir yazı çıkıyor, evet diyeceğiz. Şimdi burada diller var. Diller var burada. İstediğiniz dili seçeceksiniz. Zaten Türkçe burada kayıtlı olması gerekiyor. Kabul ediyorum ve ileri diyeceksiniz. Devam edeceksiniz. Devam edeceksiniz. Buradan da önemli bir şeyler yok. Şimdi Skype'ın yüklenmesini bekleyeceksiniz. Evet, Skype'ımız yüklendi. Ben sizi bekletmemek için fazla bir şey yapmadım. Yüklendiğini göstermedim. Şimdi bakın, açıl zaten benim daha önce de yüklediğim için hemen benim bağlı olduğum kişiler çıktı. Benim adıma çıktı Skype hemen. İşte Skype kurmak bu kadar kolay yani. Çok fazla zor bir şey değil. Gezginlerden indirebilirsiniz bu arada. Ben Muhammed Ali. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.